Merhabalar benim sevgili öğrencilerim. Bugün yine sizlerle parçada anlam konusunun alt başlıklarından bazılarını işlemeye devam edeceğiz. İsabet defterden, İsabet Telli Defter kitabımızdan sayfa iki yüz on beşi açabilir miyiz arkadaşlar? Rica etsem. iki yüz on beşi açtıysak, takip ediyorsak benimle beraber yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Anlatımda yararlanılan duyulara bakalım. Şimdi burada özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Burada anlatımda yararlanılan duyular diyoruz. Anlatımda yararlanılan duyular diyorum. Duygular demiyorum, değil mi? Duyular diyorum. Buna dikkat edelim. Bir tane harf orada bizi yanılgıya düşürebilir. Duyular. Bizim kaç tane duyu organımız var? Beş tane. Kaç tane duyumuz var daha doğrusu? Beş tane. Şurada şunun altında kalmış ama görme, işitme. Aslında bu görmedir baştaki. Görme, işitme, tatma, koklama, dokunma. Dokunmanın diğer ismi hissetmedir arkadaşlar. Olmak üzere bizim beş tane duyumuz vardır. Şimdi bizim, e, karşımıza bu konu sorularda nasıl çıkar? Şöyle çıkabilir mesela. Size bir metin verir. Yukarıda şöyle güzel bir paragraf verir arkadaşlar ve der ki bu paragrafta aşağıdaki duyulardan hangisinden, bu paragraftaki işte anlatımda aşağıdaki duyulardan hangisine yer verilmemiştir? Yer verilmiştir ya da bu paragrafla ilgili hangisi söylenebilir, söylenemez gibi arkadaşlar ne yapabilir? Size bir soru yöneltilebilir. Bakacaksınız eğer burada, eğer bu beş hisle, beş duyuyla ilgili bir, e, ifade varsa, ifade varsa orada, e, bu duyu vardır diye o şıkkı ne yapacaksınız? Eleyeceksiniz. Şimdi burada güzel bir örnek var arkadaşlar. Bakalım. Evet. Soğuk bir sonbahar ve sonraları rüzgarlı bir kış başladı diye başlamış. Şöyle işaretleyelim. Şimdi soğuk bir sonbahar dediğine göre ben soğuğu nasıl hissederim çocuklar? Soğuk bir sonbahar demiş. Nasıl hissederim ben soğuk havayı? Dokunarak hissetmez miyim? Tenimde hissederim değil mi? Evet. Akşamları gölgeler, karanlıklar. Şimdi ben karanlığın, karanlığın karanlık olduğunu nasıl anlarım? Ancak görerek değil mi? Mesela görmesem karanlık olduğunu da bilemem. Denizin uğultusu derken arkadaşlar uğultuyu ne yapmalıyım? Ee, işitmeliyim. İşitme duyuma ne yapıyor burada arkadaşlar? Bu hitap ediyor. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar burada ne yapılmıştır şu ana kadar? Dokunma, e, görme ve işitme duyularımızdan faydalanılmıştır. Bakın boğuk bir çığlık ile gelen diyor. Çığlık yine bir nedir? E, aslında sestir. Yani işitme ile ilgili bir şeydir. Karanlık çökmesi yine görme ile ilgili bir şeydir arkadaşlar. Kabak çekirdekçiyi bekliyordum. Fakat bir gün, iki gün, hatta haftalar geçiyor. Kabak çekirdekçi gelmiyordu. Dikkat edelim bunlara. Bakalım duyular ile ilgili sorularda sözcükler cümle içerisindeki anlamına göre değerlendirilmelidir. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edeceğiz. Şu isabetli bilgiyi ben şöyle bir dikkatinizi çekecek şekilde, pardon çocuklar.
Dikkatinizi şöyle çekecek bir şekilde e, büyüteceğim. Şimdi burada arkadaşlar, burada ne yapacağız biz? E, mecaz anlam varsa, mecaz anlam varsa arkadaşlar orada biz e, bu duyulardan birazcık farklı oluyor durum. Yani duyulardan bahsedemiyoruz. Nasıl bahsedemiyoruz? Bu şekilde en azından bahsetmemiz mümkün olmuyor. Şöyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi bize karşı soğuk tavırlarından belliydi bir şeyler duyduğu derken burada soğuk tavır arkadaşlar dokunma duyumla alakalı mı? Hayır, benim dokunma duyumla hiçbir ilgisi yok bunun. Buradaki tamamen mecaz anlamlı. Mecaz anlamlı olduğu için arkadaşlar dokunma duyusuyla ilgisi yoktur. Şimdi başka ne diyebiliriz bu konuyla ilgili? Birincisi mecaz anlamlı olmayacak, gerçek anlamlı olacak. İkincisi çocuklar bakın. Ee, burada duyular arası aktarım söz konusu olabilir. Mesela bu şarkıda yetmişli yılların tadı var ya da yetmişli yılların kokusu var derken bakın şarkıyı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kulağınızla işitiyorsunuz ama burada böyle bir koku var derseniz bakın o yetmişli yılların kokusu var ya da yetmişli yılların tadı var. E, derseniz arkadaşlar ne oluyor orada? E, duyular arası bir aktarım yapmış oluyorsunuz. Yani işitme duyusuyla e, tatma duyusunu ne yapıyorsunuz? Yer değiştirmiş oluyorsunuz. Devam edelim. Anlatıcı türleri ve bakış açıları arkadaşlar. Karşımıza e, sık çıkacak bir konu başlığıdır bu. Dikkatli bir şekilde dinleyelim lütfen. Arkadaşlar biz e, romanda, hikayede ya da herhangi bir metinde, biyografi, otobiyografi, anı, öykü, hikaye, birçok şeyde e, bunlara muhatap oluruz çocuklar. Yani bakış açılarıyla ne yaparız? Karşılaşırız. Şimdi e, anlatıcı türleri ve bakış açılarına başlayalım. Bakış açıları zaten burada e, önemli. Başlık, başlığımızı işaretleyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar hakim bakış açısından başlayalım. Hakim bakış açılı anlatıcı ya da hakim bakış açısı. Bu hakim bakış açısının diğer ismi ilahi bakış açısıdır. İlahi bakış açısıdır. Diğer bir ismi de çocuklar ne bakış açısıdır? Tanrısal bakış açısıdır. Tanrısal bakış açısıdır. Evet, biz bunu çok kullanmıyoruz ama yine de bilmenizde fayda var. Çünkü sorularda bakarsanız karşınıza bu şekilde gelir. E, şaşırıp kalmayasınız. Şimdi arkadaşlar hakim bakış açısı ya da ilahi bakış açısı ya da tanrısal bakış açısı ne demekmiş? Buradaki üçüncü tekil kişi e, derken o ve onlar. Mesela şimdi burada bu özelliklerinden bir tanesi aslında üçüncü tekil e, anlatıcı demiş ama o özelliklerden bir tanesidir. Şimdi eğer yaptı, yaptılar, örneğin gitti, gittiler gibi o ve onlar ağzıyla yapılıyorsa bir anlatım, Neydi? Üçüncü kişi ağzıydı değil mi? Bu bakış açısında üçüncü kişi ağzı kullanılır. Bakın üçüncü kişi ağzını hatırlamayan var mı içinizde? Yok. Hatırladık. O ve onlar şeklinde anlatılır. Yani bir kere üçüncü şahıs ağzı kullanılır ya da üçüncü kişi ağzı ya da üçüncü, e, üçüncü tekil değil bu. Üçüncü ağız olması gerekir. Üçüncü kişi ağzı kullanılır arkadaşlar. Şimdi birincisi bu. Birinci özelliği bu. Unutmadık değil mi? İyice öğrenelim bunu. Anlatıcı şimdi evet, yaşanan ya da yaşanacak olay olan her şeyi bilir, görür, duyar. Bu da çok önemli bir madde ama benim vurucu maddemiz şu. Bu anlatıcı türü kahramanın kafasından ya da gönlünden geçeni de bilir, duyar, hisseder. Şimdi arkadaşlar bakalım. Neden burada hakim diyorum ben? Hakim bakış açısı. Ya da neden ilahi diyorum? Ya da neden tanrısal diyorum? Şimdi çocuklar siz bir, bir olayın her şeyini biliyorsanız ne dersiniz? Ben bu olaya hakimim dersiniz değil mi? Ya da şöyle düşünün. Şu, bu, bu, şu şekilde de düşünebilirsiniz. İlah ne demek ilah? İlah yaratıcı demek değil mi? Cenab-ı Allah demek. Tanrı da bize göre biz çok kullanmıyoruz ama mesela yabancı dil, diğer dinlerde düşündüğünüz zaman onlarda da yaratıcı Tanrı'dır. Şimdi yaratıcı her şeyi bilir mi? Yani bizim kalbimizden, gönlümüzden, zihnimizden geçenleri yaratıcı bilir mi? Evet bilir arkadaşlar. O halde biz buna ne diyoruz o yüzden? İlahi bakış açısı. Çünkü burada anlatıcı çocuklar, anlatıcı e, yazar yani, yani yazar kahramanın kafasından, gönlünden geçen her şeyi bilir. Aklını okuyabilir. Adeta. Mesela nasıl diyelim? Hmm, evet. Ayşe onun yüzüne karşı git başımdan demişti. Ama içten içe ona sarılmak istiyordu. Bakın arkadaşlar. Ne yapıyor? İçten içe diyor. Ayşe'nin içten içe sarıldığını kim biliyor? Sarılmak istediğini kim biliyor? Hiç kimse bilmiyor. Ama anlatıcı biliyor arkadaşlar. İşte biz buna ne diyoruz? Hakim, ilahi ya da tanrısal bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Anladık mı bu konuyu? Evet. Çok güzel. Şimdi örneğimize bir bakalım mı? Bakalım hadi bakalım. Emin olduğu bir şey vardı. O da bu çığlığın başka rüyalarda da devam edeceğiydi. Bakın bir kahramanın emin olduğu bir şeyi, bakın hiç kimseye bahsetmedi, belki de hiç kimseye söylemedi ama ne yapıyor? Başkaları, başka rüyalarda da devam edeceğiydi. Ondan emindi diyor. Yani iş dünyasıyla ilgili e, bir şeylerden bahsediyor. Evet, nitekim ertesi akşam eniştesinin ve doktorun tembihlerini dinleyerek erken, yat, erken yattı. Daha doğrusu uykuya çağrıldığını hisseder hissetmez uyudu. Uykuya çağrıldığını hissettiğini kim biliyor? Hiç kimse bilmiyor. Bakın ama anlatıcı biliyor. Anlatıcı kahramanın her şeyine hakim. İç dünyasına, duygularına, düşüncelerine, her şeyine hakim. Hemen birkaç dakika sonra benzer çığlıklarla uyandı. Cemil de bu rüyadan kalan intiba bütün değişimlerin kalıptan kalıba girmelerin mutlak bir sessizlikte olmasıydı diye devam ediyor.
Kahraman bakış açısına, açısına bakalım arkadaşlar. Şimdi burada en önemli madde şu. Burada bize arkadaşlar ipucu veriyor aslında bu e, bir takım maddeler bize bunları hatırlamamız için ipucu veriyor. Kahraman bakış açısına bakalım arkadaşlar. Şimdi burada en önemli maddem şu. Anlatıcı olayın kahramanlarından ya da olaya tanık olanlardan biridir. Değil mi? Yani olayın bir şekilde içindedir. Ya görüyor, izliyor, yani ya tanık oluyor, bizzat şahitlik ediyor ya da kahramanlardan birisi. Şimdi burada en önemli maddem bu. İkinci maddem de şu arkadaşlar. Tabii kendi yaşadıklarını, bildiklerini, duygularını ön plan, duyduklarını ön plana çıkarır ama kahraman bakış açısında kahraman anlatıcı kendi dil ve üslubunu kullanır ve birinci tekil şahıs. İşte en önemli kısım benim için şu. Birinci tekil şahıs ya da birinci çoğul şahıs. Yani birinci ağız dediğimiz arkadaşlar, bakın şöyle. Birinci ağız, bakın. Şurada birinci, birinci yuvarlak için alayım. Ben ve biz ağzıdır çocuklar. Birinci ağız ne demektir? Ben ve biz ağızdır. Ben yaptım, biz yaptık. Bakalım örneği incelediğimiz zaman da zaten pekala göreceksiniz. Doktorun benim sesimiz çıkmıyordu. Evet, pardon şöyle silgiyle silelim. Sesimiz, bizim sesimiz değil mi? Silgi kardeş. Evet. Sesimiz çıkmıyordu. Bizim sesimiz. Bizden bahsediyorum. İskeleden iniyorduk. Bakın ne var burada? Üçüncü, birinci çoğul şahıs eki. Takma bacağını henüz kullanmayan bu yeni, bu medeni, bu milli kahramana bakarak elimdeki, hmm, benim elimdeki eski kahramanların destanını denize fırlatmak istiyordum. Hmm. Utanacak bir şeymiş gibi gayri ihtiyari bu hakir defteri bükerek cebime soktum. Bilet toplanan ha, tahta e, parmaklıktan geçtik diyor. Kim geçmiş? Biz geçtik arkadaşlar. Tamam mı? Ne var burada? Ben ve biz var. O halde bu birinci ağız anlatılmış. Tekrarlayalım. Kahraman bakış açısı anlatıcı olayın kahramanlarından ya da tanıklarından birisidir. Ee, burada birinci ağız kullanılır. Bu kadarını bilmeniz sizin için kafi. Neymiş? Kahraman, e, anlatıcı olayın kahramanlarından ya da olaya tanıklık edenlerden birisidir. Bir de birinci ağız kullanılırmış değerli öğrencilerim. Tamam mı? Gözlemci bakış açısına bakalım. Şimdi gözlemci bakış açısı.
Şimdi arkadaşlar, burada yine ipuçlarımıza dikkat edeceğiz. Anlatıcı olayın kahramanlarından birisi değildir. Şimdi siz şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela sınıf arkadaşınızın düşünün bir e, hikayesini yazmak istiyorsunuz. Mesela bir de bir arkadaşınızın hikayesini yazmak istiyorsunuz. Şöyle düşünün. Onun e, yazmak istiyorsunuz. Dolayısıyla yazar kim? Sizsiniz değil mi? Yani yazar dediğim şu, anlatıcı. Anlatıcı yani yazar. Şimdi siz arkadaşınızın hayat hikayesini yazmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bakın, onun hayat hikayesini yazacaksınız. Siz arkadaşlar ortada yoksunuz. Dolayısıyla üçüncü tekil şahıs kullanırsınız değil mi? O geldi ve o ve o başka bir gruba dahil olarak bir iş yapmışsa ne yaparız? O veya onlar deriz değil mi? O veya onlar. Peki. Ee, şimdi bir arkadaşınızın hikayesini anlatacaksınız ve siz onu sürekli gözlemliyorsunuz. Bakınız. Gözlemci bakış açısı da buradan geliyor aslında. Gözlemekten değil mi? Göz, gözlemek, gözlem, gözlemci. Yani siz gözlemliyorsunuz. Gözünüzle takip ediyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Fakat siz ortada yoksunuz. Tamam. Siz ortada yoksunuz. Şöyle düşünelim. Mesela siz e, diyelim ki Mehmet isimli arkadaşınızın hayatını anlatacaksınız. Roman haline getireceksiniz. Mehmet'in etrafında dolaşıyorsunuz. Mehmet'in yaşadığı her şeye şahitlik ediyorsunuz, tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar. Ama onun yaşadıklarının içinde değilsiniz. Hiç bulunmuyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Tanıklık, tanıklık ediyorsunuz. Ve şöyle düşünebilirsiniz. Aslında siz görünmez adam olmuşsunuz ve onun her şeyini izliyorsunuz. Anlaştık mı? Bu şekilde bir hayal edin. Siz onun sürekli etrafındasınız. Yaşadığını, işte davranışlarını, bakın ama iç dünyasını demiyorum. Dikkat edin burada. Gözlemlerimi anlatıyorum, tamam mı? Gözlemlerinizi, gözlediğinizi, ne yaptığını, ne ettiğini, kimlerle buluştuğunu, arkadaşlar, evlendiğini, çocuk sahibi olduğunu, her şeyini anlatıyorsunuz ve her an yanındasınız. Ama o sizi görmüyor. İşte anlatıcı budur çocuklar, gözlemci bakış açısında, tamam mı? Yani gözlemliyorsunuz siz e, bu hayatını hikaye edeceğiniz kişinin hayatını ne yapıyorsunuz? Yaşadıklarını gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım örneğimize.
Demiş ki ay terasa açılan pencereden bir ışık şelalesi gibi bu mütevazı karanlık odaya akıyordu. Bakın ayı izliyorum değil mi? Ayı. Ayı izliyorum. Boş ocağın sağında uzanan üzeri halı örtülü minderde elleri dizinde yüzünün yarısı gümüş gibi, gibi beyaz ışıkta, yarısı gölge içinde oturuyordu. Değil mi? İzliyorum onu ama o beni görmüyor. Ben tek onu görüyorum. Rengi belli olmayan yıpranmış şalvarı, şalvarını gözlemliyorum. Arkadaşlar gö- görmek zorundayım, tamam mı? Görme duyumdan çok faydalanacağım. Ee, okuyucunun da görme duyusuna ne yapacağım? Hitap edeceğim. Eğer benim anlatım tarzım gözlemci bakış açısı ise. Evet. Ama ben ortadan kaybolacağım. Ben yokum. Yani ben aslında varım ama yokum. Beni kimse görmüyor. Ben olayların içinde değilim. Dahil değilim. Sadece ben izliyorum. Tamam mı? Evet, zavallı zayıf bir genç kız beliriyordu. Ninesi yere diz çökmüş, ihtiyar elleri torununun zayıf dizlerinde duran ellerini okşuyordu. Beni görüyorlar mı? Hayır. Ben onları görüyor muyum? Evet. Anladık sanırım arkadaşlar bu konuyu. Peki sevgili öğrencilerim, burada güzel bir alıştırma var. Lütfen yapalım. Sadece, lütfen yapalım arkadaşlar bu alıştırmaları sayfa iki yüz on dokuzda. iki yüz yirmide çok güzel bir test var. Muhakkak çözüyoruz. Değerli öğrencilerim, beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.